Herkese merhaba. Bugün evlerdeyiz. Pandemi günlerindeyiz. Ve ev hayatını daha sağlıklı yaşayabilmek için özel bir konu seçtik. Bugün konumuz ozon. Ozon, tabiatın kendini temizlemek için kullandığı bir temizlik yöntemi. Havanın kendisini sürekli yeniliyor, tazeliyor olması da işte bu yüzden. Dünyamızın yaşanabilir düzenini sağlayan bu faydalı, gizemli, karmaşık kimyasal gazına birlikte bakalım bu pandemi günlerinde. Ozonu anlayabilmek için önce soluduğumuz havanın içindekileri bilmemiz gerekir. Soluduğumuz havanın içinde hayatın kaynağı olan oksijen var. Peki havanın içinde başka neler var ve ne kadar oksijen? Dünyanın atmosferinde yaklaşık olarak %78 oranında azot, %21 oranında ise oksijen bulunuyor. Geriye kalan yaklaşık %1'lik kısım ise başka elementler, moleküller var. Örneğin argon, karbondioksit, metan gazı var. Havayı solurken atmosferde en çok bulunan element azot. Azot havada çok ama dünyada çok miktarda azot yok. Azot gazları uçucu olduğundan dünyanın katı haldeki merkezinde değil, gaz halindeki atmosferinde birikiyorlar. Oksijen ise dünyada en çok bulunan elementtir. Dünyayı oluşturan pek çok katı bileşiğin, örneğin silisyum dioksit yani cam yani kum yapısında yer alır. Ayrıca okyanusların kütlesinin %85'i de su moleküllerinin yapısında yer alan oksijen atomlarıdır. Özetle oksijen neredeyse her yerde, her şeyle bileşik halde ve pek çok farklı reaksiyona vesile olabilen elementtir diyerek ozon bahsine artık geçebiliriz. Ozon gazı iki önemli doğa olayı ile oluşuyor. Bunun birincisi güneşten gelen kısa dalga ultraviyole radyasyonu ile doğal olarak üretilir ve üst atmosferde birikir. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarının dünyamıza gelmesini engeller ve ozon ilk koruma görevini bu şekilde yapmış olur.
İkinci olarak da yine doğal hava olayı olan yıldırım çakması ile oluşan elektrik deşarjı esnasında havada bulunan oksijen, yani O2 moleküllerinin iki oksijen atomlarına, yani iki tane atom, oksijen atomu 1, oksijen atomu 2. Bunlar ikiye bölünür. Bu oksijen atomları yakınındaki oksijen molekülleriyle diğer O2'lerle reaksiyona girer ve ozon oluşur. Yani 3 oksijen oluşur. Yani bu kuvvetli okside olan, doğa kendiliğinden oluşturduğu bu çok kuvvetli oksitleyici ile atmosferini arındırır ve kendisini sürekli olarak tazeler. Havanın tazeliğini, ozonun o fresh kokusunu aslında hepimiz biliriz. Bir fırtınadan sonra dış mekandaki temiz, taze kokuyu veya güneşte bir çamaşır ipi üzerinde dışarıda kurutulduktan sonra kıyafetlerin kokusunu fark ederiz. Bu ozon temizliğini hissettiğimiz andır. Ozon oksijenden daha ağırdır ve hava içinde hareket halinde gezinir. Bu hareketlilik esnasında kirletici bir molekül tespit ederse diğer iki atomdan kopar ve kendisini kirletici maddeye bağlar. Bu bağlanma aslında kirletici maddeye saldırma durumundadır. Yani oksidasyon oluşur ve mikroskobik bir patlama yaratır. Hem kirletici madde hem de oksijen atomu yok olur. Diğer iki atom, yani geriye kalan oksijen, kirletici madde olmadan saf oksijen olarak geride kalır. Bu oluşum sonunda ozon kirletici maddeyi nefes alabileceğimiz karbondioksit veya hidrojene dönüştürmüş olur. Ozon oldukça reaktiftir. Bu nedenle karşılaştığı çoğu kirletici ve alerjenle etkileşime girerek kokuları giderirken zararsız hale getirir. Ozon kimyasal kaynaklara, bakterilere, küflere, kokulara ve bunun gibi pek çok kirleticiye karşı etkili olabilir ve bir kirletici ozon tarafından oksitlendiğinde artık toksik, alerjik veya kokuya neden artık olamaz. Sonuç olarak havada oksitlenmiş bir kirletici kalsa ve soluduğumuzda bile olumsuz bir etkisi artık yoktur. Küf sporları veya ozona maruz kalan bakteriler, mikroorganizmalar artık çoğalamazlar ve bu da sayılarının hızla azalmasına neden olur.
Bununla birlikte O3 molekülü bulunduğu ortamda bir kirletici bulamazsa oda sıcaklığında ve normal nemde 20 ila 30 dakika içerisinde O3 yapılandırmasını O2'ye dönüştürür. Yani normal oksijene geri döner. Şu ana kadar ozon gazının doğal oluşumuna ve doğayı nasıl temizlediğine kısaca değindik. Faydaları ve insanlık hizmetinde kullanılan ozon dışında insani ve çevresel kirlilik sebebiyle oluşan ve çevresel kirliliğe neden olan kötü ozon olarak da bilinen bir değişik ozon vardır. Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Kötü ozon, dünyanın alt atmosferinde zemin seviyesine yakın yerlerde otomobiller, enerji santralleri, enerji nakil hatları, endüstriyel kazanlar, rafineriler, kimyasal tesisler ve diğer kaynaklar, kirleticiler tarafından yayılan bu kirleticiler güneş ışığının da varlığıyla kimyasal olarak reaksiyona girerler. Burada ozon oluşur. İşte bu oluşan ozona biz kötü ozon diyebiliriz. Kötü ozon türüdür diyebiliriz. Çevreyi kirleten, aynı zamanda kötü ozon oluşumunu sağlayan bu kirleticiler, yani azot oksit bileşikleri, kimyasal formülünden de bahsetmek lazım. NOx, bu azot oksit. Azot bileşikli maddeler genellikle büyük sanayi kuruluşlarından, büyük fabrikalardan, yüksek sıcaklıkta yanan kazanların bacalarından ve benzinli araçların egzozlarından havaya karışmaktadır. Azotlu bileşiklerin en önemli iki tanesi azot monoksit, NO, kimyasal formülü bu, ve azot dioksit, NO2'dir. İkisi de zehirlidir. Bunlar da kükürt dioksit gibi suya girer ve kolayca çözünür. Yani sularımızı da kirletir bu bileşikler. Sonra da kana karışarak zehirlenmelere yol açarlar. Çok düşük miktarda bile kana karıştığı zaman ödem ve kanamalara yol açar. Hem insanlar hem de diğer canlılar için oldukça tehlikelidir. Renksiz, kokusuz, tatsız olan azot oksit akciğeri tahrip edip hastalık yapabilme özelliğine sahiptir. Zemin seviyesindeki bu çevresel kirlilik oksijenle reaksiyonun sonucu kötü ozon oluşur. Kontrolsüz seviyelere ulaşan bu ozon da doğal olarak zararlı bir kirletici haline dönüşür. Bu kirlilik yaz aylarında hava koşullarının çok fazla güneş sıcaklıklar ve nem oluşması ile artış gösterirler.
Çevre kirliliğini anlatan sembolik resme birlikte bakalım. Resim bu etkinin nasıl başladığını ve insan eliyle oluşan bu kirliliğin yine ozonun kendi reaksiyonları ile ertesi güne yine tertemiz bir doğa verdiğini ibretle gösteriyor. Tabii ki bu noktada altını çizmemiz gereken bir şey var. Gerçek kirliliği oluşturan sebepleri yok sayarak sanki kötü olan ozonmuş gibi göstermenin ne büyük ve manidar bir yanılsama ve talihsiz açıklamalar olduğudur. Gerçek olan şudur ki doğa kendisini ozon gazı üreterek temizlemekte ve ertesi günü bizim soluyacağımız tertemiz havayı yine bize tekrar ozon sağlamaktadır. Şimdi birlikte düşünelim. Neyin fazlası öldürmez ki? Kontrol edemediğimiz her şey başımıza dert olur. Her şeyin fazlası sorun yaratır. Mesela havadaki oksijen bir sebepten %21'den %25'e çıksa muhtemelen kontrol edemediğimiz yangınlar çıkar. Böyle bir durum olsa ki iyi ki yok, oksijen kötüdür mü diyeceğiz? Çok fazla beslenirsek obez oluruz. Bu durumda beslenme kötüdür mü deyip beslenmeden mi vazgeçeceğiz? Tabii ki değil. İhtiyacımız oranında kontrolü elden bırakmadan beslenmemizi sürdürmek gerekir. Yani her koşulda aklımızı kullanacağız. Bilimin ve teknolojinin bize sunduğu avantajları kullanacağız. Ozon da böyle işte. Doğru ve isabetli oran ve kullanımlarda bir koruyucu, kalkan ve savunma silahı gibi müthiş bir güç. Ancak sanıyorum ki dünyadaki büyük ilaç firmaları, sağlık sektörünün tekelleri ve onların kontrolündeki bilimsel çevreler ozonu tehlikeli, zararlı gibi tanıtarak, zehirli gazlar sınıfında tanıtarak ozon jeneratörlerinin yaygın olarak kullanılmasına engel olmaya çalışıyorlar. Çünkü ozon üreten cihazları kullanmak demek daha az ilaç demektir. Hatta daha az hasta insan demektir. Daha temiz çevre, daha az kimyasal kullanımı ve çok az atık demektir. Fakat tabii ki bu çabalar artık biraz imkansız gibi gözüküyor. Bilim insanlarının ozonu keşfetmesiyle öylesine deneyler yapıldı ve yapılmakta ki ozon insan sağlığını ilgilendiren pek çok konuda hayatımızı kolaylaştıran teknolojik makinalara, teçhizatlara dönüştü bile.
Ozon için söylenecek çok şey var. Bu konunun devamını getireceğiz. Ozon için hazırlayacağımız ikinci videoda doğanın kendisi için kurduğu şimşek fabrikasını ve ozon üretim tesislerini göreceğiz. Bunu doğa kurdu. Ve yine ikinci videomuzda 2003 SARS salgını sırasında SARS hastalığına neden olan ölümcül koronavirüs SARS-CoV-1 üzerine laboratuvar çalışmaları yapmış olan PMC laboratuvarından ilginizi çekecek bir bildiriyi sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi bu laboratuvar SARS-CoV-1 virüsüyle enfekte olmuş ortamların ozon ile sterilize edilebileceğini başarıyla kanıtlamış ve bu bildiri Search Medical News'te yayınlanmıştı. Şimdi aynı laboratuvarın COVID-19 ve ozon üzerine Search Medical News'te yayınlanan mesajını birlikte okuyup değerlendireceğiz. Bugünlük bu kadar. Su gibi aziz olun. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.